Merhaba sevgili öğrenciler. Son ünitemiz ve son konumuz olan geometrik cisimler konusuna hoş geldiniz. Evet. Dikdörtgenler prizması ile başlayalım. Dikdörtgenler prizması. Öncelikle prizmalardan bahsedelim. Prizmalar dediğimiz 3 boyutlu şekillerdir ve tabanı, evet, genişliği ve de yüksekliği olan cisimlere biz prizma diyoruz. Şimdi karşımızda bir dikdörtgenler prizması var ve dikdörtgenler prizmasını madde madde yazdım. Neler olduğunu ve ne olduğunda bunun dikdörtgenler prizması olduğunu anlamamızı istiyorum. Şimdi 8 tane köşesi vardır demiş. Bakalım, sayalım. Evet. 1, 2, 3, 4 tane yukarıda köşemiz var. Aynı şekilde tabanda da 1, 2, 3 ve de gözükmeyen burada bir tane daha köşemiz var. Yani 8 tane köşemiz var. Aslında bir dikdörtgen şeklindeki odamızı da düşünebiliriz. Bunlar dikdörtgenler prizmasını bize ifade eder. 6 tane yüzü var demiş. Çok iyi biliyorsunuz ki sizin de elinizde oynadığınız o zeka küpleri var. Hatırlatıyorum. Ya da zar attığımız o küpler var yine aynı şekilde. Onların da 6 yüzü olduğunu biliyoruz. Ve 12 ayrıtı vardır demiş. Ayrıt dediğimiz her bir şu çizgilerden bahsediyorum. Her biri ayrıt olarak isimlendirilir. Bunlar ayrıttır. Şimdi saymamız gerekirse 1, 2, 3, 4 tane yukarıda var. Aynı şekilde tabanda da 4 tane var. 8, 9, 10, 11, bir de arkada olan 12. 12 tane ayrıtı vardır. Tüm yüzeyleri dikdörtgendir. Evet, en önemli nokta zaten bu madde. Tüm yüzeyleri dikdörtgendir. Yani her bir yüzeyi dikdörtgen olacak. Dikdörtgen dediğimiz karşılıklı kenarları birbirine eşit olacaktı ama yüzeyler farklı uzunlukta olacaktı. 6 birim yine aynı şekilde yüksekliğinden dolayı 5 birim olarak isimlendiririz. Evet, 5 birim. 6'ya 5 burası dikdörtgen. Yine aynı şekilde yan yüzeye baktığımda 3 birime 5 birim yine birbirinden farklı. Aynı şekilde yukarıya baktığımda 3 birim burada var. 6 birim de burada var. 3 birim ve de 6 birimden oluşuyor. Yine bu dikdörtgen. Yani ön yüzeyim de dikdörtgen, yukarısı da dikdörtgen, yan taraf da dikdörtgen. Tüm yüzeyleri dikdörtgen. 6 tane yüzümüz vardı ve bunlar ikişer ikişer karşılıklı aynılar ki burada da aynı şekilde bahsediyorum. Karşılıklı yüzleri eşit ve bunların her biri dikdörtgenlerden oluşuyor. 2 tane tabanı var. Şimdi 2 tane tabanı vardır demiş. Bir Prizmayı, bir maddeyi koyduğumuzda buna biz yere gelen kısmı taban deriz. Tabanını aynı şekilde ters çevirdiğimizde yine taban olur. Aslında bizim taban ve taban dediğimiz ifadeler yine bu prizmanın tabanını oluşturur. İki tane tabanı varsa geri kalan 6 yüzü vardı. Geri kalan 4 yüzüne de biz yan yüz deriz. Ön taraftakine de yandakine de yine çevirdiğimizde her seferinde yan yüz olarak isimlendirilir. Karşılıklı yüzleri eşittir. Evet. Karşılıklı ayrıtları eşittir. Şimdi burada 5 birim, aynı şekilde 5 birim, aynı şekilde 5 birim, 6 birim, 6 birim, 6 birim olarak isimlendirilir. Gelelim önemli kısma. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanına. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını bulacağız. Şimdi burada bir kapalı dikdörtgenim var. Bir de bunu açacağım. Birlikte açalım şimdi. Evet. Uzunluğu 6 birim, uzunluğu 6 birim. Aynı şekilde o zaman buraya da 6 birim olarak yazalım. 6 birim. Aynı şekilde 6 birim. Karşılıklı kenarlar çünkü ayrıtlar birbirlerine eşitti. 6 birim. Aynı şekilde 6 birim ve de 6 birim. Evet. Şimdi bir de bizim neyimiz var? Yüksekliğimiz var. Bunu açtığımızda evet kısa kenarı altının hemen yanındaki 3 birim. Hemen buraya 3 birim yazıyorum. Evet. Kapatmam gerektiğinde eşit olması gerekir. Yine aynı şekilde 3 birim. Evet, karşılıklı ayrıtı eşitti 3 birim. Evet, teker teker dolduralım. Karşılıklı ayrıtı eşitti 3 birim. Yine aynı şekilde 3 birim. Karşılıklı ayrıtı eşitti 3 birim. Yine kapattığımda eşit olması gerekir. 3 birim. Bunlar gerçekten 3 birim ve 6 birim. Cetvelle teker teker ölçtüm. Yine 3 birim. Evet, geri kalan bu 5 birim olan ayrıtı. Yine aynı şekilde tabanını, hatta şu kısmı oluşturan yer 6 birime 5 birimlik dikdörtgende. Hemen 5 birimini de buraya yazıyorum. 5 birim, karşılıklı ayrıtlar eşit, karşılıklı ayrıtlar eşit, 5 birim, 5 birim. Evet, şimdi buranın nasıl 5 birim olduğunu, 3 birime 6 birim burası. 3 birime 6 birim. Şunlardan bahsediyorum. Aynı şekilde bak tabanlar bunlar geldi. 3 birime 5 birim yan taraflarım. Sonra 5 birime 6 birim. Evet burasıydı. 5 birime 6 birim. Bunun bir de 6 var. O gözükmeyen yer. 5 birime 6 birim. O zaman yine aynı şekilde 5 birim olacak.
Evet, bunun sağlamasını da yapmamız gerekirse şimdi kapattığımda birbirine eşit olacak ya. 3 birim 3 birim. 3 birim 3 birim. Şimdi bunu buna kapattım, tamam. Buradaki 5 birim doğal olarak buraya 5 birim. Şimdi tekrar bakalım. 5 birim 6 birim burada bir dikdörtgenim var. 3 birim 6 birim burada bir dikdörtgenim var. 5 birim 6 birim burada bir dikdörtgenim. 3 birim 6 birim. Yani birer sıra atlayarak birbirleriyle eşit olduklarını görüyorsunuz. Aynı şekilde birer sıra atladığımda yine birbirlerine eşit olacak. Tekrarlıyorum. Birer sıra atlıyorum. Birer sıra atlıyorum ve de birer sıra atlıyorum. Gelelim yüzey alanlarına, tek tek hesaplayalım. Şimdi öncelikle yukarıdan başlıyorum. 5 birime 6 birimse bu bir dikdörtgense 5 çarpı 6'dan 30 birim kare yapar. Evet, 6 çarpı 3 birimden 18 birim karede bu yapar. 5 birime 6 birim, 5 çarpı 6 yine aynı şekilde 30 birim kare. Devam ediyorum. 3 çarpı 6 18 birim kare. Küçük kısımlara geldim. Yani yan yüz dediğim aslında. Buralarda 3 çarpı 5 15 birim kare. Yine aynı şekilde 3 çarpı 5 15 birim kare. Evet. Şimdi kırmızı kalemle tekrarlayarak şöyle altlarını çizip göstereyim. 30 birim kare, 30 birim kare eşit. 18 birim kare, 18 birim kare, 15 birim kare ve de 15 birim kare. Birer atlayarak bulabiliriz. Şimdi yüzey alanlarının toplamından bahsetmek gerekirse çocuklar, bu sefer toplayacağız her birini. Şimdi buraya tekrar bir yazalım. Şurası 30'du. 30'dan 2 tane var. Sonra burası 18'di. Burası da 15'ti. Her birini toplamamız gerekirse şimdi burası 30, 30, 60, 30 daha 90, 36 daha 90, 100, 110, 126 yaptı. Yani bizim bu dikdörtgenler prizmamızın alanı 126 birim kare olmuş oldu. Evet, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.